Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Şeyma'yım. Çocukluğumdan beri hayalperestim ve bana kötü bir şey olduğunda genellikle göz ardı eder, sanki hiç olmamış gibi davranırdım. Bu yüzden diğer kız kardeşlerime göre babamın tavırlarına daha rahat alışmıştım. Her ne kadar büyük kız kardeşim sürekli bana ben hala bir çocuktum ve çevremdeki olaylardan habersiz olduğumu hatırlatıp dursa da ben büyüdüğümde babamın yaptıklarının ne kadar zorlayıcı olduğunu anlayacağımı düşünürdüm. Kız kardeşim evlenmişti ama sık sık bizim evimize gelir, kocasıyla birlikte babamla bir odaya geçerlerdi ve sonrasında tüm oda dumanla dolar. Her seferinde bu olduğunda kız kardeşim ağlamaya başlardı ve ben ona sürekli gülerdim. Çünkü onun sadece kocasından uzak kaldığı için bu kadar zorlandığını düşünürdüm. Babam kız kardeşlerimin kocalarını seçerdi ve onlar hiçbir şekilde kontrol sahibi değillerdi. Hatta hiçbiri birbirine gerçekten aşık değildi. Her ne zaman bir araya gelsek, kız kardeşlerim babamı lanetlerdi ama ben o zamanlar hatta babamı savunacak şekilde bir şey söylemezdim. Kız kardeşlerim, belki ben şanslı olurum ve babam öldüğünde diyorlardı. Bununla birlikte ben hala hayalperestim ve kendi kendime sonunda babamdan kurtulabileceğimi ve sevdiğim adamla aşık olup kendimi seçebileceğimi düşünüyordum. Evimiz çok küçüktü ve birbirine bağlı birkaç odası vardı ama her zaman hayal ettiğim şey içinde küçük çocukların koştuğu kocaman bir evdi. Ancak zamanın kötülükleri hayallerimden daha güçlüydü. Dünya karanlığı pembe hayallerimden daha belirgindi ve bu yüzden büyüdükçe okula başladığımda diğer çocuklardan ne kadar farklı olduğumu fark etmeye başladım. Sanki gerçek dünyayı yeni görüyordum. O gün diğer çocukların babalarının nasıl bir tipi olduğunu ve herkesin kendine ait bir işi olduğunu gördüm. O zaman fark ettim ki ben hayatımın ne kadar yanlış bir şekilde hayalini kurmuşum. O gün bir arkadaşımın babasının kızıyla nasıl davrandığını gördüm. Babamın bizimle ne kadar kötü davrandığını fark ettim ve o anda babamın sadece kız kardeşimi dövmesinin sebebinin bile sadece güç kullanmak olduğunu anladım. O zaman evimizde hiçbir sevgi ve şefkat olmadığını fark ettim. Ve sanki gerçeklerle yüzleşmek hayatımda bir tokat gibi oldu. Ama hala çok küçüktüm ve hayatın nasıl devam edeceğini, bana nasıl davranıldığını anlamıyordum. Sadece fark ediyordum ki hayatımda aslında hiçbir şeyim yoktu.
Bir şekilde dünyaya geldiğimi ve babamın oyunlarını hayatımızda uygulamak için gönderildiğimi fark ettim. Yine de ben diğer çocuklar gibi binlerce hayal ve dilek tutuyordum ve sürekli annemin halini düşünüyordum. Annem çok nazik bir kadındı ama aynı zamanda saf biriydi. Belki de eğer o böyle olmasaydı birçok sorunumuz olmazdı. Annem her zaman babama itaat etti ve onun isteklerine karşı hiç direnemedi. Tek bildiği şey ağlamaktı ama bu da faydasızdı. Babam anneme hiçbir maddi yardımda bulunmamıştı ve annemin önceden biraz altını olsa da bu kadarla daha iyi bir hayat yaşayabilirdi ama babam o altınları ondan alıp kendi zevkine harcıyordu. Bu yüzden her şey benim için daha zordu ve çoğu zaman annem için endişeleniyordum. Annem o kadar üzülmüştü ki artık vücudunda hayata karşı dayanacak hiçbir güç kalmamıştı. Büyüdüm ve babama karşı olan hislerimi yavaş yavaş kaybettim. Artık her şeyi gerçekçi bir şekilde görmeye başlamıştım. Ortaokula başladım ve sabırsızlıkla derslerimi okuyarak annemle birlikte kendimize bir çıkış yolu bulabileceğimi umuyordum. Çünkü o sırada kız kardeşlerim babamın zoruyla kötü erkeklerle evlenmişti ve hiçbiri kendi hedeflerine ulaşamamıştı. İşte bu yüzden tüm dikkatim derslerime odaklanmıştı ve en iyi notlarla derslerimi geçmiştim. Ta ki bir gün babam kendisi konuşmaya başlayıp tıpkı diğer kız kardeşlerim gibi "Artık senin de zamanın geldi" dediğinde ben ona karşı çıkarak "Ben diğerleri gibi değilim, kararımı kendim vereceğim" dedim. Ama babamın cevabı sağlığımda bana çok acı verdi. Annem bu olaydan dolayı çok üzülüyor ve büyük bir stres altındaydı. Bu yüzden daha fazla direncim kalmadı ve sonunda babamın söylediklerini kabul etmek zorunda kaldım. Bu yüzden babama en azından damadımın bir fotoğrafını gösterebilmesi için rica ettim. Böylece en azından bir fikir edinirdim. Fotoğrafı görünce çok şaşırdım. Çünkü babamın bana uygun gördüğü adam amcasının oğluydu. Yakışıklı bir çocuktu ama o aileden iyi bir adam çıkacağını biliyordum. Babam fotoğrafı önüme koyduktan sonra Hasan'ın iyi bir adam olduğunu ve seni toparlayıp biraz da olsa uysal bir kadın yapabileceğini söyledi. Bu sözleri duyduğumda babamın kafasında benim için nasıl bir plan olduğunu anlamıştım. Yine de annemin gözyaşlarını hatırlayıp onun için en azından kendimi kandırarak Hasan ile evlenmeye karar verdim ve her şeyi sessizce geçiştirmeye çalıştım. Annem için kötü bir şey olmasın diye.
Bu yüzden babamla daha fazla tartışmadım ve tıpkı diğer kardeşlerim gibi kaderimi kabul ettim. Zaten bu çocuk akrabamdı. O yüzden çok geçmeden evlenme teklifine geldi ve hemen ardından düğün tarihleri belirlendi. Hiçbir kardeşim düğün yapmamıştı ve ben de eminim ki ben de onlar gibi düğünsüz, eğlencesiz evliliğime başlayacağım. Hasan benimle daha samimi bir ilişki kurmaya çalıştı ama başından beri bazı davranışlar dikkatimi çekmişti. Hasan daha ilk günden bana eğitim almayı ve çalışmayı yasakladığını, annesinin yaptığı gibi sadece yemek yapmamı beklediğini açıkça belirtti. Ben de bunun farkındaydım ve başka bir yolum olmadığını kabul ederek onun söylediklerini kabullendim. İki haftadan kısa bir sürede evime geldim. Hasan'ın durumu fena değildi ama hayallerimdeki adam değildi. Gece geç saatte eve gelirdi ve çok da sorumluluk sahibi bir adam değildi. Ama oldukça tatlı dilli ve bu özelliği sayesinde çabucak hamile kaldım. Hamile kaldığımda Hasan'ın davranışları tamamen değişmişti ve bana çok dikkatli olmaya başlamıştı. Bu değişiklik Hasan'a karşı büyük bir sevgi ve bağlılık duymama sebep olmuştu. O zamanlar kızım henüz doğmamıştı ama Hasan kızımıza bir oda hazırlamıştı ve ona çok sayıda oyuncak almıştı. Bu adamın evliliğimizin başında bana nasıl baskı yaptığını unutmak çok zordu. Ailem Hasan'ın yaptıklarını görünce sürekli olarak onun sayesinde çok iyi bir hayatım olduğunu tekrar ediyordu. Hatta kardeşlerimden biri bana kıskanarak yaşamımı çok güzel buluyordu. Bu kadar çok övgü aldığımda hayatımda hiçbir sorun olmadığını inandırmaya başladım. Oysa evliliğimizin ilk günlerinde Hasan beni yalnız bırakır ve duygularımı göz ardı ederdi. Ama Hasan'la her şey iyiydi. Kızımızın doğmasını sabırsızlıkla bekliyorduk. Ve sonunda kızım Şadi doğdu. Güzel bir kızdı, saçları bana, gözleri ise babasına benziyordu. Kızım doğduktan sonra Hasan ile olan hayatımız çok daha iyiye gitmişti ve ailemle de daha sık görüşüyorduk. Hasan daha önce olduğundan çok daha fazla işe gidiyordu ve kazancı da çok daha iyi olmuştu.
Hatta benim görüntüm bile değişmişti, kardeşlerim sürekli işlerimi merak ediyordu. Bazen kendime ben de diğerleri gibi davranmaya başladım mı diye soruyordum. Eski zamanlarda okuma fırsatımın olmadığını ve maddi bağımsızlığımın olmadığını düşünmüyordum. Sanki ben de o duruma alışmışım. Ve kocam sürekli olarak Şadi'ye oyuncaklar alıyor, odası oyuncaklarla dolmuştu ve onun Şadi'ye olan tavrı çok samimiydi. Bu durumdan çok keyif alıyordum çünkü hiç böyle bir babam olmamıştı ve böyle bir babanın varlığını hiç tatmamıştım. Yine de mutlu oldum çünkü kızımın böyle bir babası olduğu için sevindim. Tıpkı dağ gibi arkasında duruyor ve ona sevgi gösteriyordu. Sonra Şadi biraz büyüdüğünde Hasan yine eskisi gibi işe gitmeye devam etti ve evde çok az vakit geçiriyordu. O kadar bağlı olduğum için başlarda bu bana çok zor geldi ve birkaç kez tartıştık. Ta ki Hasan bana şu sözleri söyleyene kadar insan asıl doğasında değişmez ve bunları yüzüme vurdu. Hasan bana şunu söyledi. Ben hep evde olan bir kadınım. Çocuk yapıp evde oturman gerek. Daha fazlasını istemen gereksiz. Bu sözleri duyunca babamın benden ne istediğini tam olarak anladım. Yine de annemin gözyaşlarını düşündüm ve bu yüzden ne olursa olsun kendimi ikna etmeye çalıştım. Hasan ile evlenip her şeyin huzur içinde geçmesini sağlamak istedim anneme bir şey olmasın diye. Bu yüzden babamla tartışmadım ve diğer kız kardeşlerim gibi ben de kaderimi kabul ettim. Çünkü bu çocuk akrabamdı, çok geçmeden bize evlilik teklifine geldi, ardından düğün tarihleri belirlendi. Her ne kadar kız kardeşlerim düğünümde olmamış olsalar da ben de tıpkı onlar gibi hiçbir düğün ve kutlama olmadan evime gidecektim. Hasan başlangıçta bana samimi olmaya çalıştı ama hemen fark ettim ki bana ders yapmayı ve çalışmayı yasaklıyor, tıpkı annesinin hayatı gibi sadece yemek yapmak ve evde kalmak istiyordu. Ben de bu durumu fark ettim ve başka bir çıkışım olmadığını düşündüm. Bu yüzden her şeyi kabul ettim. İki hafta içinde evliliğim başladı. Hasan'ın durumu kötü değildi ama hayalimdeki adam değildi. Gece geç saatlerde eve dönüyordu ve sorumlulukları yoktu. Yine de çok konuşkandı ve bu tatlı dili yüzünden çok kısa bir süre içinde hamile kaldım. Hamile olduğumda Hasan tamamen değişti ve çok ilgilenmeye başladı. Bu değişiklik beni Hasan'a bağladı ve ona çok fazla ilgi ve bağlılık hissetmeye başladım. O zamanlar kızım dünyaya gelmeden önce Hasan ona bir oda hazırladı, oyuncaklar aldı ve öyle heyecanlıydı ki buna inanamıyordum.
O adam zamanında zorla evlendiğim adam mıydı? Hatta bu kadar çaba gösterdiği için ailesi bizim hayatımızın iyi olduğunu söylüyordu. Babam, bu hayatı ona borçlusunuz diyordu. Kız kardeşlerim, ne kadar mutlusunuz diye çok övgüde bulunuyordu. Bu da bana kendimi gerçekten mutlu hissettirdi. Ama o zamanlar Hasan ile ilk zamanlarımda beni yalnız bırakıp duygularımı görmezden geldiğini unutmuşum. Sonrasında Hasan daha da fazla çalışmaya başladı ve kazancı iyi oldu. Kızım doğduktan sonra hayatım onunla çok daha güzel bir hal aldı ve ailemle ilişkilerim de iyileşti. Ancak Hasan hala eski davranışlarını sürdürüyordu ve evden dışarı çıkmak konusunda isteksizdi. Bir gün kız kardeşim evimize geldiğinde evliliğimi övüp sormaya başladı. Artık dayanamadım ve ona sinirli bir şekilde "Hayatımı dışarıdan değil içeriğinden görüp karşılaştırma," dedim. O, benden böyle bir tepki aldığında şaşırdı ve bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Sonra o da sordu ve ben de ağlayarak ona, "Son zamanlarda Hasan'la hiç iletişimim yok. O eski haline dönmüş gibi bana ve Şadi'ye hiç sorumluluk almıyor," dedim. Ayrıca birkaç gün önce Şadi hasta olduğunda bile Hasan ona hiçbir şekilde ilgilenmemişti. Onu doktora bile götürmemişti. Kız kardeşim bana, "Her erkek böyle," dedi. Ama ben hala o eski isyankar kızdım ve kolayca pes edemedim. Şadi'ye bakarken içimden sadece ona daha iyi bir hayat sunmak istiyordum, hayalini kurduğum gibi. Ta ki Hasan'ın cimriliği ve tavırları gözlerime batana kadar. Sonra çalışmak için bir iş buldum ve kağıttan çiçekler yapıyordum. Ancak Hasan bunu fark ettiğinde tüm çiçekleri ve kağıtları dışarı fırlattı ve bana "Artık çalışmana izin yok," dedi. O günden sonra Hasan ile olan ilişkimiz daha da kötüleşti. Ondan uzaklaştığını ve başka bir kadınla ilişki içinde olduğunu düşündüm. Artık Hasan'la hiçbir iletişimimiz yoktu ve bu durum beni daha fazla şüpheye düşürüyordu. Oysa daha önce Hasan benimle yakınlaşmak istemese de aramızda belli bir uyum vardı. Ama zamanla her şey zorlaşmaya başladı. Şadi'yi ve her şeyimi korumak da zorlaşıyordu. Bir gün evimde gizli bir kamera yerleştirmeye karar verdim. Böylece annemle kaldığımda Hasan'ın evde başka biriyle ilişki kurup kurmadığını öğrenebilecektim. Hasan'ın davranışları hayatında başka bir kadının olduğuna dair izler taşıyordu.
Birikimimi kullanarak kamerayı taktırdım ve gece annemle birlikte olduğumda evde olup biteni görmek için bekledim. Gece o kadar stresliydim ki hiç uyuyamadım. Sabah çok erken saatte evime döndüm ve Hasan'ın evde olmadığını gördüm. Her zaman erkenden işe gitmesiyle biliniyordu. Bu yüzden aceleyle kameraların kayıtlarını izlemeye başladım. Hasan sadece birkaç dakika kendi odasında kaldı. Sonra Şadi'nin odasına yöneldi. Odaya girip bir oyuncak bebekle ilgilenmeye başladı. O an gördüğüm sahne tamamen aklımı yitirmemi sağladı. O adam duygularını bir oyuncak bebekle paylaşıyordu. Oysa ben onun karısıydım. Gördüklerim bana öylesine acı verdi ki kamerayı durdurdum, ağlamaya başladım ve oyuncak bebeği atmak istedim. Ama sonra düşündüm ki bunu yaparsam Hasan her şeyi fark ederdi. Ama artık kabul edemiyordum böyle bir insanla aynı çatı altında yaşamayı. Gördüğüm sahneye kimse inanmazdı. O yüzden kiminse bana inanıp inanmayacağını bilmiyordum. Ayrıca nikahımda belirlenen bir miktar mehri vardı. Ancak babam bu parayı bana vermişti. Eğer Hasan'ı terk etseydim, evde kalmam mümkün olmayacaktı. Babam beni evinde tutmaz. En iyi ihtimalle kabul etse de Şadi'yi asla kabul etmezdi. Bir dakika bile ondan uzak kalmak düşüncesi beni boğuyordu. Her geçen gün yaşamım zorlaşıyordu. Bir gün gördüğüm o sahneyi hep hatırlamak yerine Hasan'la yüzleşmeye ve onu değiştirmeye karar verdim. Yani onunla konuşarak onu tekrar eski haline getirmeye çalışacaktım. O gün Hasan'la konuştum, davranışlarını değiştirmesini istedim. Hatta ona olan sevgimi ifade ettim. Sen hayatımın adamısın, seni yalnız bırakmak istemiyorum dedim. Ama Hasan gözlerini ve kulaklarını kapamış gibiydi. Söylediklerime hiçbir şekilde kulak asmadı. Bir gün ablam hayatımı sorguladı ve ben de daha fazla kendimi tutamayarak ona her şeyi anlatmaya başladım. Hatta o sahnenin videosunu gösterdim. Ablam o sahneyi izledikten sonra gözleri açılmış bir şekilde bana bakarak inanamadı. O kadar şaşkındı ki bir erkeğin oyuncak bebeğe bu kadar ilgi duyması inanılır gibi değildi. Ben de ablamın bu durumu destekleyeceğini umuyordum ancak bana söylediği şey şu oldu. Bundan sonra bu konuşmayı kimseyle yapma ve bu adamla yaşamaya devam et. Ablamın söyledikleri beni derinden yaraladı. Onun tek destekçim olacağını düşünmüştüm ama o da beni yalnız bıraktı. Gözlerim dolmuştu çünkü ablamın bu desteği vermemesi bana gerçekten yalnız olduğumu hissettirdi.
O an fark ettim ki hayatımda hiçbir şeyin değişmesi için başkalarına güvenemem. Sadece kendi gücümle ilerleyebilirim. Ama ben ne eğitimim ne de birikimim olan biriydim. Her kararım beni daha da zor bir duruma sokuyordu. Bir gün o kadar yorulmuştum ki bu yaşamdan kurtulmayı düşündüm. Şadi'nin iyi bir hayatı olmasını istiyordum. Bu yüzden tüm yükün bana ait olduğunu düşündüm. Kararımı verdim ve bazı ilaçlar içerek hayattan elimi çektim. Ancak o an Hasan geldi ve beni hayatta tutan kişi oldu. Keşke o gelmeseydi çünkü gözlerimi açtığımda hemen babamın suçlamalarıyla karşılaştım. Babam bu zor durumumda bile peşimi bırakmadı ve beni azarlamaya devam etti. Ama tek bir kişi vardı ki her zaman endişelenmişti. O da annemdi. O anda annem bana sadece bir cümle söyledi, bu da beni daha da güçlü kıldı. Annem, eğer başıma bir şey gelirse kızım sahipsiz kalır dedi. Aynı zamanda ben de hayatımda birçok yerde kendimi kurtarabilirdim ama yapmadım kızım için diye ekledi. Bu sözler gözlerimden yaşlar dökülmesine sebep oldu. Oysa ben yok olduğumda kızımın daha başarılı olacağını düşünüyordum. O gün Hasan sadece yaptığım işin nedenini sordu ve ben o günü ona ne kadar aptalca bir şey yaptığımı açıklama fırsatı olarak gördüm. Hasan bana bakarken ona, "Senin fiziksel ve ruhsal sorunlardan mustarip olduğunu biliyorum. O sahneleri gördükten sonra seninle bir arada olamayacağımı hissediyorum" dedim. Yine de saflığım sebebiyle gururum bir kez daha kırıldı. Hasan pişmanlık ve vicdan azabı duymasını beklerken bana, "Bir kadın kocasını koruyamıyorsa işte olan budur" dedi. Sonunda da "Babasının kızı kimseye değer vermez" dedi. O an kalbim kırıldı ama hastaneden döndüğümde birkaç gün yanı başımda olmayan kızımı gördüm ve ne kadar üzgün olduğunu fark ettim. Bu yüzden tüm odak noktamı ona vermeye karar verdim. Ondan sonra derslerime yoğunlaşmaya başladım ve bir ay sonra Hasan'dan resmi olarak ayrılmaya karar verdim. O günler benim için en zor zamanlardı çünkü ailemde yalnızca annem ve bir kardeşim beni destekliyordu, diğerleri tamamen sırtımı döndü ve hiçbiri benimle ilgilenmedi. Hasan'dan ayrıldım ve o kızımı umursamıyordu. Bu yüzden kızımı bana verdi ve ben sadece bir valizle o evden ayrıldım. Şartlar çok zordu. Bir kardeşim bana destek oldu ve evinde barındırdı.
Eşi özelde bir insan olmasına rağmen bu süreçte bana çok yardımcı oldu ve onun sayesinde iyi bir iş bulabildim. Zamanla hayatımı düzene koymayı başardım. İki ay sonra kardeşimin evinden ayrıldım ve kendi başıma bir ev buldum. Kızımla hayatıma devam ettim. O süreçte babama hiç gitmedim. Çünkü babamın durumu daha da kötüleşmişti ve davranışları daha da kötüleşmişti. Ta ki sonunda babam yatağa düştü ve bu beni en azından kendi içimde düşünmeye itti. O zaman yükseklerde bir tanrı varsa hayatlarını elinden almış olduğu birkaç kişiye bu kadar kolay ölme hakkı da verilmemeliydi diye düşündüm. Yalnız kızımla yaşamak benim için çok zordu. Ama tek dileğim onun hayatının benimkinden daha iyi olmasıydı. Tüm çabamla onun için en iyi şeyleri yapmaya çalıştım. Küçük yaşlardan itibaren onu farklı kurslara yazdırdım çünkü ben onun benim gibi hiçbir şey bilmeyen bir kız olmasını istemedim. İlk baştan ona her kızın binlerce işi yapabileceğini, evlenme zamanının geldiğinde kendini tam anlamıyla bir kadın gibi görebileceğini öğrettim. Kızım büyüdükçe çevremde daha çok konuşmalar oldu. Akrabalarım sürekli evlenmemi istediler. Ancak ben artık yalnız yaşamayı tercih ediyordum. Çünkü bugüne kadar erkeklerden yeterince darbe almıştım ve bir başkasını hayatıma alıp bir de ondan aynı şekilde zarar görmek istemiyordum. Tek düşündüğüm şey kızımın büyümesi ve yaşadıklarımı anlayabilmesiydi. Şimdi, yıllar sonra o olayların üzerinden çok zaman geçti. Babam öldükten sonra annemi yanımda getirdim ve bu da sosyal etkinliklerimi her geçen gün arttırdı. Başarıya ulaştığımda bana zor zamanlarda destek olan o kardeşime yardım etmek istedim ve bu da diğer kardeşlerimle olan bağlarımı zayıflattı. Şimdi geçmişe dönüp baktığımda tüm seçimlerimden memnunum ve hayatımdan gurur duyuyorum. Özellikle de cesur bir şekilde bir hayatı terk edebilmeme. Ve nihayet kendime eşleri ya işsiz ya da eşi olmayan kadınların çalıştığı bir grup kurmayı başardım. Şimdi sadece şu sonuca vardım ki her insanın kendi hayatı var ve biz insanlar hiçbir şeye bağlı olmamalıyız. Başkalarının hatalarının bizim doğru yaşamımızdan geride kalmamıza neden olmasına izin vermemeliyiz. Tüm o zorlukların ardından Allah bana doğru yolu izlemem için cesaret verdi. Ne babamın seçimiyle Hasan'la yaşadım, ne de o sefalet içinde hayatımı sürdürdüm.